Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Güzel oyuncu Buse Varol eşi Alişan'la çekilen yeni fotoğraf karesini Instagram hesabından kavuştuk notuyla takipçilerine sundu. Yaz konserleri nedeniyle farklı şehirlerde bulunan Alişan Bey, Alaçatı'ya ailesinin yanına geri döndü. Türkiye'nin güçlü ve sevilen sesi olan Alişan, hayranlarına bu yaz bol bol müzik ziyafeti yaşattı. Yorumu ile dinleyicilerin gönlünde taht kurmuş başarılı sanatçı, kalbinin güzelliğiyle de sonsuz sevgi ve saygı kazanmıştır. İyi bir şarkıcı, iyi bir evlat, iyi bir eş, iyi bir baba ve iyi bir amca olan Alişan Bey'e biz de sonsuz sevgi ve saygımızı sunarız. Hatırlatayım ki Alişan ve Buse Varol iki bin on sekiz yılında dünya evine girmiş ve bu evliliği iki çocukla taçlandırmıştı. Çiftimizin Burak adında bir oğlu, Ediz adında bir kızı var. Yaz başından beri Alaçatı'da kiraladıkları villada tatil yapan Tektaş ailesi, birlikte geçirdikleri güzel anlarını bizlerle de paylaşmaya devam ediyor. Ben de ailemizin yeni paylaşımlarını kanalımda sizlere sunmak istedim değerli arkadaşlar. Umarım sizler de emeğe saygı olarak videoma beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezsiniz. O halde kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olmayı da ihmal etmeyin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.